Selam arkadaşlar, ben Rehber Hocam. KYK yurt başvuruları başladı. Bu videomuzda da yurt başvurusuna kimler başvuru yapabilir? Başvuru son günü ne zaman? Öncelikli öğrenciler kimlerdir? Ve yurtlar kimlere nasıl çıkmaktadır? Puanlama nasıl yapılır? Ondan bahsedeceğim. Öncelikle KYK yurt başvuruları başladı. E-Devlet'ten online olarak başvuru yapılacaktır. Başvuru son günü 2 Eylül saat 23.59'dur. Başvuru linki ilk yorumdadır. Oradan başvuru yapabilirsiniz. Ayrıca görüntülü anlatım videomuzda bu videomuzun altındaki açıklamada yer almaktadır. Oradan başvuru yapabilirsiniz. Bu başvuruya 2023 yılında üniversiteyi kazanan öğrenciler ve ara sınıf öğrencileri, yani 30 Haziran öncesinde kayıt olan öğrenciler başvuru yapabileceklerdir. Özel yetenek öğrencileri, yatay geçiş öğrencileri, ek tercihiyle yerleşenler, DGS öğrencileri hepsi Ekim'de yeni ilan edilen tarihte başvuru yapabileceklerdir. Bu başvuruda öncelikli öğrenciler dışında depremzede öğrencilere de öncelik tanındı. Evi orta veya ağır hasarlı olan öğrenciler de öncelikli öğrenciler olarak yurtlara yerleştirilecektir. Toplam kapasite 950 bindir. Bunu da söyleyelim. Başvuru yapan 10 öğrenciden 9'una KYK yurdu çıkacaktır zaten. Son olarak ise değerlendirmeden bahsedelim. Öncelikli öğrenciler dışında başvuru yapan öğrenciler şöyle değerlendirilir. Öğrencilerin gelir durumuna 5000 puan verilmektedir. Sonrasında ÖSYM puanı, başarı puanı yani 3000 puan etmektedir. Son olarak ise sosyal durum yani anne baba vefat, öğrenci sayısı, anne baba medeni durumuna ise 2000 puan verilir ve öğrenciler en yüksek puandan en düşük puana göre yurtlara yerleştirilmektedir. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Dediğimiz gibi başvuru videosu bu videomuzun altındaki açıklamada yer almaktadır. Ayrıca başvuru linki de ilk yorumdadır. Oradan başvuru yapabilirsiniz. Görüşmek üzere.